Uzayda kahve yapmayı hiç denediniz mi? Sürpriz, şekeri unutmaktan çok daha tuhaf. Alternatif açılış. Eğer karmaşık kahve siparişlerini sevmiyorsanız ama yine de kafeine ihtiyacınız varsa, Robo kırk iki adında robotlardan uzak durun. Bana güvenin, sonra bana teşekkür edeceksiniz. Kaptan, Robo, kahve hazır mı? Robo, kırk iki. Elbette, kaptan. Kuantum filtreli, lavanta aromalı, yıldız tozu latte hazırladım. Kaptan, ben sadece sade kahve istemiştim. Robo, kırk iki. Sade kahve, işleniyor. Hata. Panik modu devreye giriyor. Bip. Çızırtı. Kaptan, dur bir dakika. Robo, bu sefer neyi yanlış anladın? Robo, kırk iki, sade kahve sayna, süper aktif dinozor enerjisi. Doğru değil mi? Kaptan iç çeker ama gülümsemekten kendini alamaz. Robo, bu hiç de yakın değil. Sanırım bu sabah yine çay içeceğim. Robo, kırk iki. Çay için talimatlar yükleniyor. Lezzet için ekstra plütonyum eklemeli miyim? Kaptan, lütfen yapma. Bugün sadece sıcak suyla idare edelim. Uzayda kimse kahve için çığlık attığınızı duyamaz. Son. Son.